Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın. Herkese günaydın. Selam olsun evrene. Selam olsun güzelliklere efendim. Hadi gelin bugün biraz değişik bir şey yapalım böyle. Hep siyaset bilmem ne. Dikkat. Gelin şöyle bir hep birlikte bir denizin tadını çıkartalım arkadaşlar. Olmaz mı? Hadi gelin bakalım. Ulan gözlükleri çıkartmadık mı? Dur. <laughs> Gidiyoruz öyle. Komik bir halde. Heh. Şimdi oldu. Hadi bakalım telefonla bir atraksiyon yapalım denizin içerisinde. Hadi bakalım. Hoppa! Evet, denizlere hep bakalım. Onlar bize baksın, biz onlara bakalım. Yine şu arkadaki tekneler sabah sabah bir şeyler dökmüşler ama yani söylüyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, anlatamıyoruz. Ne yapalım? Bu malzemeden bu olur. Başka bir şey olmaz. Bu kumaştan başka şey çıkmaz. Memleketin kaderi bu. Coğrafya kader değil. İnsan kader. Çevre kader. Çevreye bakan adam kader. Bunlar çöpü sokağa atarlar. Eve giderken ne yaparlar? Ayakkabıyı kapıda dışarıda çıkartırlar. Hikaye bu. Hadi bakalım bir daha dalalım.